Türk İslam Devletlerinde hukuk. Türkler İslamiyet'i benimseyince pek çok alanda değişiklik yaşamışlardır. Yani devlet alanında, devlet yönetiminde yaşadıkları gibi hukuk alanında da ne yapmışlardır? Değişiklikler yaşamışlardır. Çünkü din benimsemek her şeyi bir nevi değiştirmek gibidir. Hatırlarsanız İslam öncesi Türk devletinde ne vardı? Töre vardı. Töre e, yazılı olmayan hukuk kurallarıydı. Ve bu genellikle geleneklere, kurultay kararlarına, hükümdarın buyruklarına dayanan hukuk sistemiydi. İşte Türkler e, İslamiyet'i benimseyince e, törenin bir kısmını atmak zorunda kaldılar. Çünkü törenin İslamiyet'le bağdaşmayan yönleri vardı. İslamiyet'le bağdaşmayan yönlerini bir kenara attılar ve İslamiyet'le bağdaşan yönlerini ise uygulamaya devam ettiler. Aynı zamanda dinin de getirdiği bir hukuk sistemi vardı. Dolayısıyla Türkler Müslüman olduktan sonra hukuklarını ikiye ayırdılar. Bir, din kuralları, iki, kendi gelenekleri, görenekleri. Ama şart şu, dinle çatışmayan gelenekleri, görenekleri. Dolayısıyla hukuk İslam öncesi Türk devletlerinden farklı olarak bu dönemde ikiye ayrılır. Hukuk ikiye ayrılır. Bir, şer'i hukuk ki bu arkadaşlar din kurallarıdır. Din kurallarıdır. Asıldır. Asıldır. Hiçbir şey onunla çelişemez. Hiçbir faaliyet, hiçbir uygulama onunla çelişemez. Bağlayıcıdır. Her yönüyle bağlayıcıdır. Bağlayıcı kurallardır. Yani söz gelimi şer'i hukuk faizi haram kılmışsa, yasaklamışsa, törede eğer faizi serbest bırakmışsa burada uyulması gereken şey şer'i hukuktur. Törenin bu hükmü artık geçersizdir. Çünkü din yasakladıysa törenin o yönüyle hükmü geçersiz olur. Din kurallarıdır, asıldır, bağlayıcıdır. Ve şer'i hukuka bakan en üst düzey memura kadul, kadul kudat denir. Kadul kudat denir. En üst düzey, en üst düzey yargıçtır.
En üst düzey yargıçtır. Kadul kudat. Şer'i hukuka bakan nedir arkadaşlar? Devlet memurudur. En üst düzey. İkinci olarak da örfi hukuk vardır. Örfi hukuk. İşte bu örfi hukuk da e, töredir. Törenin ama bütünüyle töre midir? Değildir. Törenin şer'i hukukla çelişmeyen kısımlarıdır. Törenin şer'i hukuk ile çelişmeyen neydir? Kısmı, kısımlarıdır. Yani geleneklerdir. Yani geleneklerdir. Ve örfi hukuku takip eden devlet görevlisi de emiri dattır. Emiri dat. Bu da nedir? Şer'i hukuku takip eden nedir? Üst düzey yargıçtır. Üst düzey yargıçtır. Evet. Törenin şer'i hukuk ile çelişmeyen kısımlarıdır dedik. Geleneklerden oluşur. Emir dat üst düzey yargıçtır. Peki genel itibariyle hukuka devam edersek, hukukun uygulayıcısı kimdir? Hukukun uygulayıcısı eyaletlerde veya merkezde uygulayıcısı kadı denilen kişilerdir. Özelliklere devam ediyoruz. Kadılar hukukun uygulayıcısıdır. Ve kesinlikle Türk İslam devletleri yönetimle hukuku birbirinden ayırmıştır. Yani her bölgede yöneticiyle birlikte kadı da vardır ve kesinlikle yöneticiler kadılara baskı uygulayamazdı. Dolayısıyla Türk İslam devletlerinde hukuk bağımsızdır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Siyasetçiler yani yöneticiler kadılara kesinlikle herhangi bir şekilde baskı yapamazlar. Bu da hukukun bağımsız olduğunun bir nevi tescilidir. Peki mahkeme oldu. Mahkemede kadı bir karar verdi hakkımızda. Bu karar hemen uygulanır mı? Hayır. Bizim karara itiraz etme hakkımız saklıdır. Ve eğer itiraz edersek kadılardan oluşan bir kurul yeniden davamıza bakar. Dolayısıyla Türk İslam devletlerinde insan hakları önemsenmiştir diyebiliriz. Kadıların hükümleri ne yapılabiliyor? Denetlenebilir. Kadıların hükümleri denetlenebilir. Ve kadılar bir bölgede en fazla üç yıl görev yapabiliyor. Bu da adaleti sağlayabilmek adına. Kadılar bir yerde en fazla üç yıl görev yapabiliyor. Kadılar sık sık tayin edilirler idi. Sık sık tayin edilirlerdi. Amaç nedir? Ee, hukuku, e, adaleti tam olarak sağlayabilmek. Mesela bölge halkıyla kadı samimi olup da orada bir adaletsizliğe sebep olmasın diye. Peki kadıların görevleri nelerdir? Yani sadece e, hukuk adamları mıdır? Yok. Bu kadıların başka görevleri de vardır. Onları da görelim. Kadıların kadıların görevleri. Kadıların görevleri. Kadıların görevleri. Öncelikle kadı deyince aklınıza yargıç gelecek. Kadılar yargıçtır. Mahkemelerde davalara bakan devlet adamıdır. İkinci olarak kadılar küçük yerleşim yerlerinde yöneticidir. Söz gelimi köylerde, mezralarda, kasabalarda kadılar aynı zamanda nedir? Küçük, küçük bölgelerde yöneticilik yapmaktadırlar. Üçüncü olarak kadılar noterdir. Kadılar noterdir. Yani bir ticari mukavele veya e, başka tür bir nikah akdi falan filan fark etmez. Eğer yapılıyorsa bunun şahidi olarak nedir? Kadılar görevlendirilmiştir. Noter gibi ne yaparlar? Kadılar görev yaparlar. Bir diğer, diğer özellikleri nikah memurudurlar. Bunlar ne yaparlar? Şer'i hukuka göre nikah kıyarlar. Bir diğer özellikleri devletin devlet ile halk arasında köprüdürler. Ne demek bu? Devletin çıkardığı kuralları halka ulaştırırlar. Halkın şikayetlerini de devlete ulaştırırlar. Devlet ile halk arasında köprü vazifesini görmektedir kadılar.